Tekno Mekaniks'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süspansiyon gıcırtıları ve çözümlerinden bahsedeceğim. Özellikle kış aylarında kasislerde ve virajlarda süspansiyonlardan gıcırtı ya da buna benzer bir ses duyuyorsanız bu video ile bu tür problemlere son vereceğiz. Öncelikle aracımızı kirko yardımı ile kaldıralım. İsterseniz jantı da sökebilirsiniz. Jantı sökmek daha geniş bir çalışma alanı sağlar. Amortisör tozluğunu yerinden kurtardıktan sonra yukarıya doğru ittirelim ve amortisör üzerinde yukarıda bir takoz elinize gelecek. Bu takozu elinizle asılarak aşağıya doğru çekin. Aşağıya doğru çekerken gelen sesi gelin hep birlikte dinleyelim. Aslında bu sesi çıkaran amortisör üzerindeki takozdur. Bu takozu ve süspansiyonu balata spreyi sıkarak üzerindeki kalıntıları tamamen atıyoruz. Bu takozun üstünden ve altından W D kırk ya da sprey yağı sıkarak süspansiyon demirinin yağlanmasını sağlıyoruz. Süspansiyon demiri yağlandığı için takoz artık burada gıcırtı yapmadan gördüğünüz gibi aşağı yukarıya rahatça inip çıkabiliyor. Süspansiyon tozluğumuzu kapatıyoruz. Eğer isterseniz tozluğu taktığınız bu alt kısımdan plastik cırt kelepçe kullanarak tozluğu daha yalıtımlı bir hale getirebilirsiniz. Süspansiyon içerisine toz girişi daha da zorlaşır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.